S D G'yi İran'a ve Irak'a yanaştırmak adına, belli başlı bölgelerden almak adına bu operasyon yapıldı diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Çünkü neden? A B D İran'a bir müdahale düşünüyor. Ve İran'a müdahalede en kullanacağı parça S D G, P Y D, P K K'nın, P J A K, M J A K, bütün bunların hepsini burada kullanacak.
S D G.
Suriye'de çatışmayı zaten her taraf kontrol altına almışız. Yani İsrail'in sırf isteğine göre hareket etmeyelim diye düşündüğünü düşünüyorum. Ve A B D İsrail'in biraz daha bu konuda dizginlenmesini istiyor diye düşünüyorum.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Halep'te S D G'ye karşı başlayan operasyon sonrası maalesef S D G yürüyen bütün süreçlerin olumluluğuna rağmen pozitif adım atmakta direniyor. Türkiye'de bir iklim var, adadan gelen mesajlar var. Onlara yazılan direkt mektuplar var, verilen talimatlar var. Buna direnen bir akıl var. Demek ki başka yerden başka talimatlar geliyor ya da ikili oynanma durumu söz konusu bize. Kandil böyle bir talimatı S D G'ye vermiyor dedi.
Aklımızda dalga geçiyor yine Hakan Fidan. Şimdi bize şunu mu söylüyor? Abdullah Öcalan'ı dinlemeyen kuvvetler var. Çünkü başka bir kuvvetten aldığını düşünüyoruz. Nereden alıyor? Aa, A B D'den alabilir mi mesela S D G? Acaba İsrail'den alıyor olabilir mi mesela S D G?
Yok ya, olur mu?
Yoksa Abdullah Öcalan'dan falan alıyor değil mi? Tamam, Abdullah Öcalan. Şimdi buradan alıyor. Bir de ne diyor? Kandil'i aklıyor. Kandil'in böyle bir talimatı S D G nereden biliyorsun mesela? Şimdi tamam istihbarat başkanıydı falan. Hani Kandil böyle bir şeyi vermiyor falan S D G. Ne dedi mesela? Şimdi Abdullah Öcalan silah bırakmayın, ben bunu kullanacağız. Biz bunu kullanacağız. Tehdit.
Kırmızı çizgim dedi.
Kırmızı çizgimiz dedi. E bunu Kandil de söyledi. Silah bırakma falan filan S D G öyle bir durum söz konusu olamaz dedi. Şimdi neyin talimatını vermiyor? Silah bırakmayan adam savaşmak için bırakmaz değil mi? Savaşacağı için bırakmaz. İster savunma yapar, ister saldırı yapar. Ama adam silahını bırakmıyorsa savaşmak için. Şimdi Hakan Fidan ne anlatıyor bize? Şimdi Abdullah Öcalan yeteri kadar kontrol edemiyor mu demeye çalışıyor. S D G işte başkaları tarafından kontrol, P K K'dan S D G'yi ayırmaya mı çalışıyor? Ya artık P K K değil bunlar. Bunlar A B D'nin başka bir ordu, İsrail'in ordusu falan mı demeye çalışıyor? Ne demeye çalışıyor? Neyi ikna etmeye çalışıyor bize? Anlamsız, saçma sapan bir durum yani. Bütün bunların içerisinde gelelim savaşa.
Halep'teki çatışmalar giderek büyüyor. Şam'ı protesto etmek için pek çok yerde P K K sempatizanlarının yaptığı eylemler var. Ayrıca Tom Barrack, Suriye hükümeti, S D G, Kürt yönetimindeki bölgelerdeki yerel yetkililer ve sahadaki tüm silahlı aktörlerin liderliğine acil bir çağrıda bulunuyoruz. Düşmanlıklara ara verin, gerilimi derhal azaltın ve gerilimi düşürme taahhüdünde bulunun dedi.
Dün işte gece bir sürü kişinin yorumlarını dinledim, okudum. Yani neyi anlatıyorlar, ne diyorlar falan. Ben kimsenin bir şey söylediğini anlayamadım. Yani ne diyor anlamadım. Yani bazıları diyor ki bunu S D G'yi, P K K'yı Suriye'ye dahil etmek mevzusu. on Mart mutabakatını uygulamadı, Suriye doldu, Suriye savaş başlattı, şey yaptı. Zaten S D G'de saldırınca işte bu müdahaleler gerçekleşti. Tamam, birini böyle söylüyor. Güzel, bunu anladık. Bu çok normal, var olan bir bilgi. Kimisi diyor ki bunun arkasında Türkiye var. İşte Suriye ile beraber, Suriye ordusuyla beraber Türkiye işte beraber şey yapıyorlar. Hatta Türkiye açıklama da yaptı. Gerekirse destek de sağlarız falan filan. Hı. Tamam, buraya kadar da her şey normal. Şimdi A B D'nin ve İsrail'in tavrının ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Şimdi herkesin söylediği genel bir şey var değil mi? S D G İsrail'in kontrolünde diyorlar. Doğru mu? Doğru. Peki S D G İsrail'in kontrolündeyse daha iki gün önce Fransa'da yapılan anlaşmayı bağlayamıyorlar. Nasıl bağlayacaklar? İsrail'le Fransa'da Suriye anlaştı değil mi?
A B D şemsiyesi altında.
İstihbarat paylaşımı, şu bu bir sürü şey.
Sadece istihbarat paylaşımı değil, hatta şöyle Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunacaksın dediler İsrail'e. Bak A B D o baskıyı yapmış. Bir de üzerine Suriye'de işgal ettikleri, İsrail'in işgal ettikleri topraklara Suriye laf etmeyecek demiş. Anlaşmayı bağlamışlar. Şimdi böyle bir durumda hem S D G'ye iş tutan İsrail'in bir yandan da Suriye ordusu, Suriye devletiyle anlaşmış olması. Şimdi nereye bağlayacağız bu işi? Bir de A B D'nin varlığı. A B D burada ne diyor? A B D kendi adamlarını, ikisi de kendi adamı ama en büyük adamları S D G. Yani bu adamları niye heba ettiriyor? Şimdi bu soruların cevabı bulunmuyor. Ben kendi yorumumu yapayım. Buradaki asıl baskının temelinde Türkiye olduğuna ben kaniyim. Yani Suriye ordusunun S D G'ye saldırmasında Türkiye'nin kesin. O yüzden Türkiye'de bu şu anda ayaklanmalar falan yapmaya çalışıyorlar. Bunu bir geçelim. Ama asıl A B D İran'a saldırmak istiyor. Yani bir an önce Suriye'de bir çatışma istemiyor. Bunu defalarca da dile getirdi. Şimdi A B D S D G'yi Suriye ordusuyla karşı karşıya getirip yok edilmesini, şunu bunu falan istemiyor. A B D bir an önce belli başlı bölgelerden, bunu da defalarca dile getirdi, P K K'nın çekilmesini, yani S D G'nin çekilmesini, Irak ve İran sınırına yerleşmesini istedi. Bunu defalarca da dile getirdi. Şimdi geçmeyince S D G'de ısrarla ben burada kalmaya devam edeceğim falan deyince, İsrail'de sürekli Suriye'ye karşı S D G'yi kışkırtınca şimdi o zaman şu oluyor. İsrail ile Suriye'de anlaştı. İsrail'e dur dediler muhtemelen. S D G'yi İran'a ve Irak'a yanaştırmak adına, belli başlı bölgelerden almak adına bu operasyon yapıldı diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Çünkü neden? A B D İran'a bir müdahale düşünüyor. Ve İran'a müdahalede en kullanacağı parça S D G, P Y D, P K K'nın, P J A K, M J A K, bütün bunların hepsini burada kullanacak.
S D G.
Suriye'de çatışmayı zaten her taraf kontrol altına almışız. Yani İsrail'in sırf isteğine göre hareket etmeyelim diye düşündüğünü düşünüyorum ve A B D İsrail'in biraz daha bu konuda dizginlenmesini istiyor diye düşünüyorum. Bir terbiye durumu. Yani S D G'ye terbiye durumu. Yoksa Suriye gelip de hani A B D'ye ve İsrail'e rağmen S D G'ye savaşacak durumda değil. Türkiye istese de istemese de. Ben böyle düşünmüyorum. Mutlaka bir yerden bir alan açtılar ve S D G'ye bir ders verilmesi. Biraz daha belli başlı bölgelerde uzaklaştırılması. Ya şuralardan bu uzaklaş kardeşim, zaten seni öyle ya da böyle bir yerde koyacağız. Şimdi Tom Barrack'ın açıklaması da ısrarla itidal açıklaması. İtidal açıklamasından öte toprak bütünlüğüne vurgu yapılması. Suriye'de birleşin. Ya ne oldu? Yarı özerklik olacaktı, özerklik gibi bir şey olacaktı, bilmem bir şey olacaktı. Olmazsa Suriye başka bir devlet kuracaktı falan, bunları söylerken bir anda Suriye ile birleşin falan filan çağrısı yapmaya başladılar. Suriye'de bir sorun istemiyorlar. Ha bu şu da olabilir. Şimdi tersten okuma yapalım. Eğer böyle değilse Şara'nın gelecekte üç beş ay, dört ay sonra, beş ay sonra belki de olmayacağı bir senaryoda yaşanabilir. Yani sen S D G'ye nasıl saldırırsın kardeşim? Ama ben En temelde İsrail Suriye'de biraz daha dizaynı şeye sağlamaya çalışıyor. Şimdi Dürziler ayaklandırabilirler. Ama Suriye ile anlaşma yaptılar. Onu da bak ayaklandırmıyor. Ama S D G'ye de destek veriyor. S D G'ye destek verilmesinin çağrısını yapıyor. Fakat bunu ısrarla ve ısrarla bence A B D'de, Türkiye'de çok fazla hani buralarda durma, sen şu sınıra doğru bir git bakalım falan filan diyorlar. Şimdi dolayısıyla oradan şimdi alanlarını kaybettiler. Bu işin Suriye tarafı. Şimdi ateşkes yapılmış Eşrefiye bölgesinde bilmem bir yerde falan. Çatışmalar devam edecek mi etmeyecek mi konuşulmaları var. Ama bunları ben bu kadar özetleyeyim. Şimdi asıl şeye gelelim. Türkiye'de ne oldu ya size? Bir anda ayaklandınız falan filan, işte havai fişekler patlatıyorsunuz, atıyorsunuz, saldırıyorsunuz, bağırıyorsunuz. Diyarbakır'da yürüyüşe geçtiniz. Hakkari'de, Van'da, şurada, burada her yerde ayaklanma çıkartmaya kalktınız. İşte geldiniz işte İstanbul'da belli başlı yerlerde işte eylem yapmaya kalktınız. Neymiş? Rojava'da katliam var. Katliamı yapan kimmiş? K C K açıklama yapıyor. Eşrefiye'de yaşanan şey, olay tamamen Türkiye'nin şeyindeymiş. Sorumlular Türkiye'ymiş. Türkiye itidalli olmak zorundaymış. Şöyleymiş, böyleymiş. Bu açılıma da tersmiş. Şöyleymiş, böyleymiş laflar ediliyor. Bu laflar edilirken sen gidiyorsun DEM Parti denilen parti, bu terörist parti, adam gidiyor mecliste eylem yapıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eylem yapıyor. S D G operasyonu yapıldığı için mecliste eylem yapıyor oradan. Bak adamlar nasıl rahatsız, nasıl rahatsız. Yetmiyor. Sezgin Tanrıkulu çıkıyor. Böyle bir şey olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz. Ya arkadaş o kadar Müslüman öldürülürken neredeydin sen? Hizbullah'a bomba üstüne bomba attı mesela İsrail. Hiç ağzına Hizbullah'a doyamadı. İsrail'in bu işte Hizbullah'a yapmış olduğu katliamları falan hiç bunları söylemedin. Abi ne zaman P K K'ya bir saldırı oluyor, Sezgin Tanrıkulu kafayı kaldırıyor. Enteresan. Hiç enteresan değil aslında ama bak bir anda yine belli başlı dinamikler Türkiye'de de bir şeyleri böyle şey çalkalandırmaya çalışıyor. Bu çalkalandırma da iyi bir şey değil. Ama bak görüyoruz işte. Bak masaya oturttuğunuz adamlar bunlar. Bak barış güvercinleri. Bak ne kadar temizler. Bak ne kadar güzeller. Ne kadar güzel barış istiyorlar. Silah bıraksınlar. Onlara gelince yok. Silah bırakmaya gelince yok. Çünkü silahı zaten İran'da kullanacaklar. Bir de Suriye'de kullanalım derdindeler. Bu kadar da namussuzca bir çalışma yapıyorlar. Ve şimdi de böyle bir operasyonun şeyindeler. Ben Türkiye'deki bu hani baş kaldıran adamların iyi tespit edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Baş kaldıran adamların iyi tespit edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkes görsün abi. Bunlar dediğim gibi karbon kağıdı gibi çıkarlar abi. Herkes her şeyi ortaya çıkar. Bu dönemlerin yine geçen programda söylediğim gibi bu dönemlerin en güzel özelliği at izinin it izine karışmış olduğu bu ortamda at iziyle it izini ayrıştırmanın önemli araçları oluyor bu dönemler. O yüzden ben bundan dolayı mutluyum. Bir baksınlar bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi İran'da da aynı şey mevzu.
Trump'ın da İran'la ilgili ifadesini vereyim, en güncel ifadesi. Çok kötü durumdalar. Onlara şunu da ilettim. Eğer insanları öldürmeye başlarlarsa ki ayaklanmaları sırasında bunu yapma eğilimleri var. Sık sık ayaklanma çıkarıyorlar. Eğer bunu yaparlarsa onları çok sert şekilde vuracağız ifadelerini kullanıyor.
Vuracak ya, öyle ya da böyle vuracak. Şimdi gelelim asıl İran mevzusuna. Ben şimdi burada bir şey söylemek. Şimdi İran'da bir ayaklanma, böyle yürüyüş mürüyüş falan filan hiçbir şeye benzemiyor. Bu hiçbir ayaklanmaya benzemiyor diye dün işte şeyler falan gene Amerikancılar gene çıktılar. Dediler ki İran'da böyle böyle bir olay oluyor. İşte bak artık bundan sonra Hamaney'e ölüm sloganları atılıyor. İşte binalar ateşe veriliyor. Ama dikkat et, İran polisi müdahale etmiyor. Bak bu çok enteresan. Müdahale etmemeye çalışıyor. Mümkün olduğu kadar. O yüzden de kışkırtma ilerliyor. Binalar yakılıyor. Hamaney'e ölüm deniliyor. Bayraklar yakılıyor. O oluyor, bu oluyor. Şimdi birçok yerde eylemler olmaya başlamış. Bu eylemlerin olmasında şey, birincisi rejim dediğimiz şey gerçekten zavallı durumda. Bir kere bunu görelim. Yani şimdi şeyler böyle İrancılar, Avrasyacılar, Rusçular, işte ne bileyim şeyciler böyle işte ne bileyim işte Suriye'de Esad yanlıları, şunlar bunlar benim bu laflarıma rahatsız olacaklar. Kardeşim İran rejim olarak bitmiş, tükenmiş durumda. Zavallı durumda. Bunu gördük İsrail saldırısında. Bunu bir kere koyalım. Şimdi ikincisi, rejim değişir mi? Ben bu kadar kolay değişeceğini düşünmüyorum bir kere. Geldiler eylem, Hamaney kaçacakmış, Rusya'ya Esad'ın yanına gidecekmiş falan filan lafları. Bu işler öyle kolay değil. Ben Hamaney'in de böyle kolay kolay gideceğini düşünmüyorum. Bir diğer nokta, A B D'nin buraya saldıracağı kesin. Zaten P K K'yı da bunun için kullanıyor. Bunu da koyduk. Bir diğer nokta, oradaki Türklerin ayaklandırılması için çalışmalar yürütülüyor. O da bir nokta. P K K da orada hazırlıklarını yapıyor. Eylemlerine başladı şimdi sokaklarda. Ama İran mümkün olduğu kadar sert müdahale etmiyor. Hatta İran Cumhurbaşkanı da açık açık şey dedi ya, kardeşim hani halkın sözlerini de dinlemek lazım, şöyle yapma, itidalli olmak lazım falan filan gibi açıklamalar yaptı. Şimdi Hamaney gider, bir günde gider. Hamaney'i öldürebilirler. Ama bir gün sonra tekrar dini lider bulunur. Hani rejimi o kadar kolay yıkmak falan bir Hamaney'e bağlı bir durum söz konusu değil. Önce bunu kafamıza koyalım. İkincisi, şimdi öyle bir şey ki İran şöyle, İran işte artık ettiğini buluyor, İran gidiyor, İran böyle namussuzdu, İran işte şeyde bu Türkiye için bir fırsattır falan diyen adamlar Amerikancıdır. Çünkü İran doksan milyon nüfusluk bir ülkedir. Hani İran her nihayetinde bu bölgede, bu coğrafyada önemli bir ülkedir. Ve buranın yıkılması, parçalanması, buradaki ayaklanmanın olması, bir krizin yaşanması Türkiye'ye sirayet eder. Hem de çok büyük bir şekilde sirayet eder. Hiç Suriye'ye benzemez bu. Libya'ya benzemez.
Daha da ağır.
Hani burası öyle basit bir yere benzemez. İran'dan bahsediyorsun. İran'ın parçalanması için Belucistan gelecek, Afganistan, ortalık karışık, allak bullak bir durumdan bahsediyoruz. İran'ın her tarafı çevrili. Düşün bir de Azerbaycan mevzusu girdiği zaman, bir de üzerine Türkiye destek verdiği zaman iş bambaşka bir hal alacak. Bir kere iş çok tehlikeli bir yere doğru gidiyor. A B D bu lafları söylüyor ya, cehenneme çevirir, cehenneme çevireceğiz diyor. Orayı cehenneme çevireceğiz diyor. Bu şu demek. Ben İran rejimini yıkacağım. Pehlevi de açıklama yapıyor. Eski Şah, Şah'ın oğlu.
Şarın oldu.
Açıklama yapıyor. İşte fırsat bu fırsat, haydi gidelim. Çünkü iki bin yirmi altı yılında İran'a saldıracağını biz zaten hani belki de iki yıldır üç yıldır söyleyip duruyoruz ama hani İran'a saldıracağı kesin. A B D'nin, İsrail'in P K K ile kullanarak Türkiye ve Azerbaycan'ı da yanına almak isteyerek böyle bir operasyon yapacağı kesin. Bunu herkes görüyor. Bu görülen bir gerçek. Bu operasyonu yapacak. Ama İran'da şimdi ayaklanmalar, ayaklanmalar tabii ki ekonomik için ayaklanıyor, şey için ayaklanıyor. Artık yılmış, bıkmış insanlar da ayaklanıyor. Amerikan güçleri de orada ayaklanıyor.
Ayaklandırıyor. İsrail ajanlar majanlar onlar da ayaklandırıyor. Herkes ayaklanmaya hazır bir halde bekliyor. Ama daha ikinci bir tehlike daha söz konusu. Tamam kardeşim, yüzde ellisini sokağa sokabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Daha dikkat et bak, polis çıkmadı, polis çıkmadı. Bir de üzerine rejim yanlıları adamlar sokağa henüz çıkmadı. Bunlar da karşılarına Allah korusun böyle bir şekilde çıktıklarında zaten bir kere kan gövdeye götürecek. Ondan sonra zaten müdahale başlayacak. Ondan sonra ameliyat ederler. Kafamı keserler, kolumu keserler, bacakımı keserler. İran'ın paramparça işte ne yaparlarsa, neresini neresinde ayrılırsa. Şimdi İran'la Rusya, İran'la Çin arasında da anlaşmalar var. Ama bu anlaşmalarda şimdi Rusya ve Çin, ben bunlara gene ses çıkartmayacağını düşünüyorum. Artık öyle bir hale geldi durum. E Trump da bu konuda, Trump da bu konuda kararlı görünüyor. Netenyahu da önce ben Suriye'yi halledeyim, İsra- İran'a sıra gelecek falan filan diye demeye getiriyor. Çünkü bir bağlantıda sıkıntı olsun istemiyor. Hep o işte işte H T Ş'den şuradan buradan tedirgin oluyor. Her ne kadar onlarla anlaşma yapmış olsa bile, her ne kadar bir şey olsa başıma bir şey gelir korkusunu yaşıyor. Sırf bunu yaşadığı için işte bölgedeki Nusayrileri ve Hizbullah'ı da silahlandırmaya bile çalıştı işte şu anlaşmaya kadar. Niye? Suriye ordusuna karşı kullansın diye. S D G'ye burada kullanalım diye. Şimdi S D G'ye operasyon ve İran için hazırlıklar. Ben hemen bu işin bugün yarın olacağını düşünmüyorum ama düğmeye basıldı. İran'da şimdi bu eylemler devam eder diye tahmin ediyorum. Polis aşağı indiğinde iş daha da karmaşık olur. Eğer süreç daha da büyürse bu sefer rejim yanlıları da sokağa indiklerinde ortalık doksan milyon nüfustan bahsediyorsun. Bak bu çok büyük bir rakamdan bahsediyorsun. üç kişinin beş kişinin kavgası değil. Şöyle örnek verelim. Suriye ortalık karıştığında yirmi dört milyondu. Abi on milyonu Türkiye'de ya. Bak hani hesap et yani. Lübnan'a gitti, oraya gitti, buraya gitti. Bütün her yere yayıldılar. Ya bu adamlar o yirmi milyonluk ülkede yaşananları gördün. doksan milyonluk ülkeyi bir aklını hani bir hafızalan alsın diye söylüyorum. Bütün bunların hepsine baktığımızda Türkiye İran'ın toprak bütünlüğünü savunmak zorundadır. Bu benim kendi görüşümdür. Ama yok, devlet aklımız var biliyorsun, bilge liderlerimiz var. Onlar hani biz yok Güney Azerbaycan'ı alacağız, oradan da işte İran'ı böleriz, buradan da çok güzel paylar alırız, kendimize buradan alan açarız diyorlarsa A B D'ye hizmet ederler. Bu kadar diyorum. A B D'ye hizmet ederler. Sonra gideriz biz de aynı şekilde T C bize devlet kursun diye yazdığımız kitabın içerisinde yazdığımız o bütün o bütünlük Suriye'nin belli başlı kısmı, İran'ın belli başlı kısmı, Irak'ın belli başlı kısmı Türkiye'ye dahil olur. Türkiye büyür. Sonra onları da Kürdistan'a teslim ederiz. Elimizde Kürdistan kurulmasına hizmet etmiş oluruz diye düşünüyorum. Yani burada da onu göreceğiz diye düşünüyorum. Benim en azından yorumum bu. Şimdi şöyle olacak. Tabii olay sıcağı sıcağına hem İran için hem Suriye'deki olaylar için. Burada herkes şunu söyleyecek. Açsınlar mesela, baksınlar herkesin yorumlarına. Benim yorumlarıma katılmayanlar olabilir. Benim yorumlarımı mantıklı bulmayanlar olabilir. Ama nihayeti gene göreceğiz. Önümüzdeki zamanlarda kimlerin yorumları, kimlerin dedikleri doğru çıkacak ona bakacağız. Ama hani yanlış da yapabiliriz. Olay çünkü sıcağı sıcağına gelişiyor. Muhtemelen bu süreçlerde zaten hep böyle olur. Ama Türkiye için hayırlı bir durum söz konusu görünmüyor bu süreçte. Türkiye kendi kendini kontrol edebilmesi için şey yapacak. Ama bak önümüzdeki zamanlarda F otuz beşler de gelecektir diye düşünüyorum. Anlaşmalar da yapılacaktır diye düşünüyorum falan filan. En azından bunları söyleyebilirim bugün için.